Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Farm Simulator iki bin yirmideyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni harita ve yeni modlar ile tekrardan karşınızdayız. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir Fendt modumuz var. Hemen şöyle haritamızı gösteriyoruz. Bir önceki haritalarımızdan bayağı bir farklı tarlaları ve garip bir şekil ve düzeni var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi haritamız gayet büyük ve gayet iyi. At padoğu ve koyunculuk var arkadaşlar. En azından hayvancılığımız oldu. Satış noktaları ve benzin istasyonumuz. Hemen şöyle mağazamızı gezelim arkadaşlar. Ondan sonra haritamızı gezeceğiz. Evet arkadaşlar, mağazamızı gezdik. Şimdi hep birlikte şöyle bir haritamızı gezelim. Yeni traktörümüzle. Hadi be, oradan dönmez miydin? Büyük geniş traktörümüz lastiklere sahip, yani büyük ve geniş lastiklere sahip. Yollarımız gayet iyi arkadaşlar. Şahsen ben beğendim. Aslında hayvancılıkta yapılabilir. Aslında deneyebiliriz. Ben de bir düşünüyorum aslında. Burada galiba, aynen buradan hayvanlarımızı alıyoruz. Hemen şöyle içten de gösterelim. Oo. Bir de arka taraftan da bakabiliyorsunuz ekrandan. Gayet iyi traktörümüz, yani modumuz. Ee, bu tarafta da galiba satış noktası. Aynen. Böyle yoldan devam. Ne diyor? Hız sınırı seksen kilometre. Tamam. Biz seksen bir ile gidiyoruz. Bir sayıdan bir şey olmaz.
Şöyle sabitle. Hadi. Heh. Ee, başka şu ileride de var galiba satış noktamız. Neyse. Şöyle mi gitsek acaba ya? He, biyogaz tesisimiz, pardon. Sağ tarafta da biyogaz tesisimiz var. Hemen şöyle dıştan gösterelim, içine girmeye gerek yok. Normal tekrardan anızlarımızı sattığımız yer. Şunu şöyle bir ayarlasak. Heh. Ve ayrıyetten başka haritamızdan bir bakalım. Ee, bir de at padoklarını ve koyun merasını merak ettim. Onları bir gezelim. Evet arkadaşlar, hayvancılık yerimize geldik. Hemen şöyle. Aa, hem inek merası hem de koyun merası hem de at padoğu bulunmaktaymış. E, haritada koyun ve at gözüküyor. Demek ki samanlığın arkasında kalmış geri kalanı. Olsun ya. Gameplay yapmayı düşünüyorum arkadaşlar gerçekten. Şöyle kapalı garajımız da varmış. Eğer ki gerçekten de yapılabiliyorsa yapalım. En azından bir haritamızda gameplay'imiz olsun. Ee, şurada da galiba samanlığımız, yani saman ve kuru ot falan sattığımız yer var. O burası biraz tehlikeli ama olsun, geçiş yapabiliriz en azından. Oy. Ee, buradan mı? Nasıl yani? Bakayım. Geçebilir miyiz? Bence geçemeyiz de bir delilik yapalım, geçelim bakalım. Geçebilir mi ya? Olmayacak, olmayacak. Geçmeyecek.
Ben şöyle kuş bakışı bir izleyelim, devam edelim. Yoksa öteki türlü kasıyor. Siz de zaten görüyorsunuz. Ee, hayvan ya galiba hayvanlar kısmında taşıma aracımız var. Onunla taşıyacağız artık. Yapacak bir şey yok. Ee, başka ee, galiba doğu yok. Onun olmaması iyi oldu bizim için. Zaten gerek de duymuyorduk. Ee, başka hemen şurada su doldurma yerimiz var galiba. Upuzun. Hayvancılık yaparken belli olur. Tabi yaparsak. Başka şöyle dümdüz yolumuz var. Su doldurulmazsa oradan hemen burada e, küçük bir gölümüz var. Oradan doldurursunuz arkadaşlar. E, bir de yakıt istasyonumuzu gezelim. Orasını gezmedik. Bir de orasını gezelim. Heh, sonunda yola çıktık. Şöyle gösteriyorum ama yan taraftan dolayı kasma sorunu yaşıyor galiba. Evet arkadaşlar, benzinliğimize yaklaştık. Hemen sağ tarafta zaten göreceksiniz. Aa, burada ne satılıyormuş bu? Ha, orası da başka bir satış noktası. Hemen şimdi çıkıştan giriyoruz. Ee, kaçırdık satış noktasına bakarken. Ee, burada hemen yıkama istasyonumuz varmış arkadaşlar. Sizinle ilk kez görüyorum zaten. İlk haritamız. Yani ilk olarak başka bir yeni haritamız. Hiç bu haritada oynamamıştık. Yepyeni gıcır gıcır harita. Aslında diğerleri de aynıydı tabii ki de. altı lira yakıt masrafı, altmış lira da araç yıkama maliyeti. Evet, diğer satış noktamız da hemen yanımızda zaten. Ee, başka haritada galiba gezecek bir yer kalmadı. Derenin besi hayvanları gözüküyor ama orada da zaten bir şey yapamıyoruz. Aşağıda bir satış noktamız varmış. Olmadı şöyle bir ilerleyelim. Orada e, fabrikaya benzeyen bir yer vardı. Hemen şöyle Lire'nin besi hayvanları sol tarafta, şöyle işaretleyemiyorum da gerçi. Orasını bir merak ettim. Orasını bir gezelim. Tabi gezilecek yerleri varsa gidelim yani. Bakalım. En azından haritayı tanıtmış oluyoruz.
Evet, direksiyonda gerçekten de bir sıkıntı var. Ee, ileride dönme yeri varmış. Oradan dönelim. Sola. Evet, azıcık da kasmasan gayet o-, iyi olacak. Oo, oy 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 oy. Hemen sağ tarafa döndürüyoruz direksiyonumuzu. Hadi. Ee, so-, sola mı döndürüyorduk da kalkıyordu ya. Aynen aynen. Sola döndürüyoruz. Ve yavaş yavaş kalkacak hadi. Ya ağır mı geliyor ya? Aa, bunda dik olunca oluyor galiba. Yo, aynen. Ters tepkimeye uğrayınca kalkıyor. Yani yattığınızda sağa doğru direksiyonunuzu döndürün. Otomatikman kalkar. Evet, şunun kasmasından dolayı bayağı bir sıkıldım. Hadi. Hadi. Hayda. Ya vallahi var ya, ekrandan çıkmıyor ya. Bir giriş bir de çıkış arkadaşlar. Sol taraf büyük ihtimalle giriş, sağ tarafta çıkış. Neresiymiş burası? Satış noktasına da benzemiyor zaten. Kim bilir ne? Fabrika dediğimiz gibi. Ama sanki satılıyor ya. Bir şeyler satılıyor da. Yok. Satılsaydı zaten çıkardı. Kim bilir ne satılıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Harita linkini üç bin sekiz yüz yirmi abonede ve otuz like'da vereceğim arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda ve serilerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.